Bugün tarihin derinliklerine yolculuk yapacak ve gizem dolu bir dünyanın kapılarını aralayacağız. Merak uyandıran ve pek çok efsaneye konu olan Tapınak Şövalyeleri hakkında derinlemesine bir bakış atacağız. Orta Çağ'ın en önde gelen savaşçılarından biri olarak bilinen bu gizemli örgütün perde arkasındaki sırları keşfetmeye hazır mısınız? Tapınak Şövalyeleri, bin yüz on dokuz yılında Kudüs Kralı birinci Baldwin ve Fransız asil şövalye Hugues de Payens tarafından kuruldu. İlk olarak Kudüs'te bir tapınak yakınında bulunan alanda faaliyet gösteren bu örgüt, kısa sürede Hristiyan dünyasında büyük bir etki yaratmıştır. Tapınak Şövalyeleri, kutsal toprakları koruma görevini üstlenerek hem savaş hem de dini görevlerde yer aldı. Ancak Tapınak Şövalyelerinin sadece savaşçı bir örgüt olmadığına dair pek çok gizemli söylenti bulunmaktadır. Özellikle şövalyelerin keşiş gibi dini görevler üstlendikleri ve mistik bir dünya ile iç içe oldukları iddia edilir. Tapınak Şövalyelerinin kutsal kase gibi önemli dini eserleri arama ve koruma amacı güttüğüne dair efsaneler de tarih boyunca anlatılmıştır. Bir diğer ilginç nokta ise Tapınak Şövalyelerinin gizli ritüeller ve semboller kullanmış olmalarıdır. Bazı kaynaklara göre örgütün içinde sadece seçilmiş üyelere öğretilen mistik uygulamalar bulunmaktadır. Tapınak Şövalyelerinin gizemli dünyası, dış dünyadan izole olmuş tapınaklarında korunan sırlarla daha da derinleşir. Tarikat başlangıçta dokuz şövalye tarafından kuruldu ve bağışlara dayanarak faaliyet gösterdi. Ancak Clairvaux'lu Bernard'ın desteğiyle Papa tarafından resmi olarak onaylandı. Papa da Torre, Innocentius tarafından yayınlanan bir fermanla tarikat mensupları geniş haklara sahip oldu. Bu da onlara ülke sınırlarında serbest dolaşım, vergi muafiyeti ve Papa dışında hiçbir otoriteye hesap vermemeleri gibi ayrıcalıklar tanıdı. Papa'nın desteğiyle tarikat, Avrupa genelinde soylulardan maddi, arazi ve askeri destek aldı. Bu destek sayesinde tarikat, önceki maddi zorluklarını aştı ve güçlendi. Tarikatın amblemi, aynı ata binen iki şövalye olarak belirlendi, bu da tarikatın sadeliğini ve fakirliğini simgeledi. Tapınakçılar, tarih sahnesine çıktıkları erken dönemlerden itibaren güvenilir bankacılar olarak tanındı ve aslında Avrupa'nın ilk bankasıydılar. Tapınakçılar paranın bir tapınak evine yatırılıp başka bir yerden çekilebildiği bir kredi mektupları sistemi geliştirmişlerdi. Bu sayede yatırılan paralar tapınakçıların sağlam binalarında güvence altında bulunmaktaydı. Paris Tapınağı'nın görkemli binası Avrupa'daki finans merkezi olarak öne çıkıyordu.
Haçlı Savaşlarından yaklaşık bir yüzyıl sonra Müslümanlar özellikle Selahaddin Eyyubi'nin liderliğinde Haçlılara karşı zaferler elde etmeye başladı. bin yüz seksen yedide Selahaddin, Hristiyanlardan Kudüs'ü geri aldı. Bu da Tapınak Şövalyelerinin kuzeydeki Akka'ya karargahlarını taşımalarına neden oldu. Hristiyanlar bin iki yüz yirmi dokuzda Kudüs'ü geçici olarak geri alsa da bin iki yüz kırk dörtte şehir tekrar Memlüklerin eline geçti. Tapınak Şövalyeleri bin iki yüz doksan birde Akka'yı kaybederek karargahlarını Kıbrıs'ın Limasol şehrine taşıdı. Zamanla askeri güçleri azaldı ve papalık fermanı sayesinde monarşilere karşı özerklikleri gerginlik yarattı. Tarikat, Avrupa'da gündelik yaşamın bir parçası haline geldi. Ancak Töton şövalyeleri gibi kendi yönetimlerini oluşturma amaçları ve zayıflamış askeri güçleri sonlarını getirdi. Tapınak Şövalyelerinin gizemli öyküsü sadece iç savaşlar ve mistik pratiklerle sınırlı değildir. Orta Çağ'ın sonlarına doğru Fransız Kralı dördüncü Philip, örgütü ahlaki ve dini sapkınlıklarla suçlayarak bin üç yüz yedi yılında Tapınak Şövalyelerini yasakladı. Bu yasaklama, şövalyelerin tutuklanmasına ve mülklerinin el konulmasına neden oldu. Tapınak Şövalyelerinin tarihi, bu dramatik olaylarla birlikte karanlık bir döneme tanıklık etti. Sadece savaşçı bir örgüt olarak değil, aynı zamanda dini ve mistik pratiklere de sahip olduklarına dair söylentiler, bu şövalyelerin hikayesini daha da çekici kılmaktadır. Ancak tarihsel gerçekler ve efsaneler arasındaki ince çizgiyi bulmak her zaman zordur. Belki de bu gizemli örgüt, tarihin sayfalarında hala çözülemeyen bir bulmaca olarak kalmaya devam edecek. Unutmayın, tarih sadece geçmişin değil, aynı zamanda geleceğin de anahtarıdır. Daha fazlası için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.